Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Bugün size atık cam maddeden nasıl güzel bir vazo yapılır onları anlatacağım. Bize gerekenler akrilik boya, soda şişesi ve silikon tabancası gördüğünüz gibi.
Bir tane de sünger.
Ve bir adet de sünger şurada. Gördüğünüz gibi. Öncelikle size bunun nasıl yapıldığını anlatayım. Öncelikle tabii ki de sodamıza orta parmağımızı geçirip silikonları sarmaya başlayabiliriz etrafına. Bunu yaparken bir ebeveyninizden kesinlikle yardım alın. Çünkü silikon tabancası sıcaktır ve tehlikelidir. Ve arkadaşlar silikonlarımızı koyduktan sonra bunları kurutacağız. Kurutup geliyoruz. Evet arkadaşlar, silikonlarımız kurudu ve bu sefer üstüne bir tane daha çiziyoruz. Bu sefer farklı desenler çiziyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir daha yapıyoruz. İsterseniz siz kendi şekillerinizi de verebilirsiniz. Biz böyle yapmak istedik. Ve renkleri kendiniz istediğiniz gibi karıştırabilirsiniz. Biz kırmızıyla sarıyı karıştırdık. Evet arkadaşlar, yine kurumasını bekliyoruz yaptığımız desenlerin. Evet arkadaşlar, şimdi boyama kısmına geçtik. Yumurtaya benzedi. Kırmızıyla sarıyı karıştırdık biz. Siz istediğiniz renkleri karıştırabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Evet. Şimdi bunları kaşık yardımıyla karıştıracağız. Ekleyelim, onun sesini kapat.
Tutabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz vazomuzu aydınlattık. Bu şekilde vazomuzun içine ampul ekleyip kısa bir devre kurup bunu daha güzel bir şekilde getirebilirsiniz. Ama bunu isteyen yapmayabilir, yapabilir. Sizin keyfinize kalmış. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Hoşçakalın.